Merhaba çocuklar. Şimdi sizlerle eğlenceli bir etkinlik yapacağız. Bunun için bize gerekli olanlar bir tane ayakkabı kutusu ya da bir e, kare tepsi de olabilir. Bir tane kağıt, biraz parmak boyası ve içinde e, gezdirebileceğimiz ya bir top, misket, bunlar da yoksa fındık veya ceviz de olabilir. Kutumuzun içine kağıdımızı koyacağız, boyalarımızı damlatacağız, topumuzu ya da cevizimizi atacağız içine ve sallayacağız. Ceviz ya da içine ne koyduysak top, e, renkleri birbirine karıştıracak ve rengarenk bir kağıdımız olacak. Ve biz o renkli kağıttan kelebek yapabiliriz, uçak yapabiliriz, çiçekler yapabiliriz. İstediğimiz şekilde ya da katlama etki-, tekniği kullanarak kedi yapabiliriz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Renkli bir kağıt elde edeceğiz. Hadi başlayalım.